Bu dersimizde uygulamamızı Flash üzerinde nasıl test ederiz, bu konuyu inceleyeceğiz. Bunun için standart Flash üzerindeki test kısa yolu, yani Ctrl Enter tuş ikilisini kullanmamız yeterli olacak. Kontrol bölümünden, üst menüden gelelim. Test Movie bölümü. Burada 3 adet seçeneğimiz var. Biz desktop uygulaması yapmadığımız için Air'in Desktop Debug Launcher üzerinden test etmemiz doğru bir davranış olmayacak. Onun için mobil olanını seçeceğiz. Masa üstünde, yani Flash'ın içerisinde test etmek istersek bu seçeneğimiz olacak. Eğer USB kablo ile bir cihazımız bağlı ve onun üzerinde ürünü uygulamayı çalıştırmasını istersek de On Device USB seçeneği olacak. Biz mobile'ı seçelim. Ve uygulamamızın gördüğünüz gibi ekranını açtı. Normalinde 800'e 480'e 800 piksellik bir şey. Fakat bir sonraki konuda belirteceğim DPI'ları farklı olduğu için ekranla mobil cihazların ekranlarının DPI'ları farklı olduğu için büyükmüş gibi görünüyor. Hemen Simulator, yani uygulamayı test etmek için gerekli olan simülatör. Bu CS6 ile birlikte geldi ve çok hoş bir simülatör. Çünkü bazı işlevleri test edebilmek için mutlaka mobil cihaza ihtiyaç vardı. Ama artık test edebilmek için neredeyse mobil cihaza ihtiyaç yok. Sadece Flash bunun için yeterli hale geldi. Bunun için fiziksel tuşları, Android için fiziksel tuşları buradan rahatlıkla test edebiliyoruz. Örneğin Search tuşuna basma işlemini, tetiklemesini uygulamamız için yapabiliriz. Back tuşu ve menü tuşlarını buradan rahatlıkla kullanmamız mümkün olacak. Hareket sensörünü buradan manuel olarak gördüğünüz gibi mouse'la 3 yöne hareket ettirebiliyoruz. Veya ekranda gördüğünüz gibi sadece belli yollarda hareket etmiş gibi uygulamaya verileri göndertirebiliriz ki cihazımızda test edip hareket ettirmemize gerek yok. Buradan da cihazı ekranda gördüğümüz gibi sallamış, hareket ettirmiş oluyoruz. Touch bölümü var. Bu dokunmatik işlemlerini, yani touch işlemlerini buradan rahatlıkla yapabilirsiniz. Click ve touch'ı press, çift parmak, bunun dışında pan işlemleri, rotate, zoom yapmak, swipe işlemlerinin hepsini buradan simüle edebiliriz. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Yani Flash CS6 ile birlikte bu panel ciddi anlamda ürünlerimizi en azından son aşamasına kadar veya belli bir aşamaya kadar hiçbir cihaza ihtiyaç duymadan direkt Flash'ın içerisinde test etmemizi sağlayan bir panel. Bu panelin bir benzeri Device Central denilen Flash Player'ın mobil cihazlardaki testleri için kullanılan bir uygulamadan alınmış, aynı benzer şeyler var. Device Central Flash Player desteği kesildiği için artık o ürün kaldırıldı.
Artık yeni versiyonlarda Device Central çıkmıyor. Burada geolocation, yani cihazınızda GPS verilerini alıp test edebilirsiniz. Hatta kapalı ortamlarda genelde uygulamanızı geliştirdiğiniz için GPS'e bağlanmak, uydulara bağlanmak zor. Hatta imkansız. Ama artık test etmek için herhangi bir cihaza gerek yok. Buradan gerekli koordinatları, gerekli verileri girerek rahatlıkla ürününüzün nasıl bir tepki gösterdiğini test etmeniz mümkün. Bu sebeple CS6'daki bu paneli gerçekten ben de çok sevdim. Çünkü her zaman bir cihaz bağlamak gerekiyordu. Böyle bir şeye en azından ihtiyaç ciddi anlamda giderildi.